Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle 22K 500 olacağız. 22.500 olacağız. Ben bu video dışı biraz kastım. Gördüğünüz gibi az kaldı yani ve kupaya yakın falan kaldı. Ve bunu çok garip bir taktikle yapacağım. ChatGPT'ye soracağım. Bir destansı karakter önermesini isteyeceğim ve o destansı karakterle bir maç atacağım. Başka bir destansı karakterle bir maç atacağım. Öyle yapacağım. Hemen ChatGPT'ye geçelim. Gördüğünüz gibi yazdım. Hemen yolluyorum. Bu ne oğlum? Arkadaşlar gönderdim. Şu anda bekliyorum cevap vermesini. Biraz hızlı chat. Lütfen. Hadi. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi B yazdı. Hemen B'mizi alalım. Gördüğünüz gibi B'mizi aldık. Hemen tek hesaplaşma açalım. Partiye bakalım. Güzel. Hemen tek hesaplaşma açalım. Aga seçtire seçtire bir seçtirdi ya. Gıcık oldum. Hiç sevmediğim bir karakter ya. Neden bilmiyorum ama gıcık oluyorum ben bunu ya. Hiç sevmiyorum. Abi lo. Alır o beni. Aga Clancy var. Alır o beni deyip saldırış şekli peki. Hadi al git.
Gel lan. Gaza geliş yapayım. Bye. Ya da aksesuarım falan da yok. 177 kupayla duruyorum şurada ya. Aga ilk dörde girersek kazanmış sayıyorum. Zaten oyunda öyle sayıyor. Hayır git. Yallah. Hadi git. Hadi lan. Kazanamadım. Hemen başka bir maça geçmem gerekiyor. Çünkü kazanamadık arkadaşlar. <laughs> Aga be. Bu arada hava üfleyicisi var. Onun sesi geliyorsa ve vuu diye. Kusura bakmayın. Çok sıcak. Çok sıcak. Saat 10.30 olmasına rağmen çok sıcak hava. Bir dakika. Bir şey diyeceğim, ben az önce kritik vurdum. Nasıl vurdum onu ya? Ah be. Ben. İki. Lan. Aga keskin nişancılarla oynamanın zevki ayrı ama bu kadar güçsüzleriyle değil. Ya bana mı kötü geliyor yoksa gerçekten kötü mü karakter bilmiyorum ama. Aga kritik vurdum. Öldürürüm. Öldüremem. 4. Hadi lan biri ölsün. Biri ölsün. O ben oldum gene. Ben oldum gene. Ya dördüncü olamıyoruz. Çıldıracağım. Bence biz B'yi sayalım. Çünkü 8 kupa aldık. B'yi sayalım biz. Arkadaşlar gördüğüm kadarıyla gönderdim. Ne yazmışım lan ben? Bir dakika. Arkadaşlar ben az önce çok yanlış yazmışım.
Gene yazın yazdım. Bir dakika, ben düzgün yazıp geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Grom yazdı. Hemen Grom'umuza geçelim. Arkadaşlar ben şöyle bir karar aldım. Ben böyle son maça kadar Grom'la kasacağım, sonra geleceğim. Bye. Bye. İlk maçtan üçüncü. Arkadaşlar son maç. Gördüğünüz gibi son maç. Son maç. Son maç. Yani şuraya arkadaşım geldi sen oyundan. Var işte. Şuraya Willow seçsin. Seçsin. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Oo. Arkadaşlar çok eski bir yerden, yani gördüğünüz gibi mega kutu darlı gelmişti. Tamam. Willow bu arada insanı çıldırtıyor. Aldım al. Al aldım. Öldük. <laughs> Hemen şey olsak, ikinci veya birinci olsak direkt garantilemiş oluyoruz. Aslında şeyle girmeyi düşündüm. Tek hesaplaşma girmeyi düşündüm. Gale. Takım, 4 takım kaldı. O 8 3. Ben nasıl gördüm lan onu? Uy. Evet. Oo, oo, çok pis oynuyorsun. Kimsin lan sen? Her gün de karşıma çıkıyorsun. Yeter lan. Yine mi sen lan? Al onu. Alayım onu. Hemen arkadaşlar.
Oğlum bu ne? Bunlar bitmiyor. Hayır, nasıl ölürsün? Hayır, hayır. Garantilemem lazım. Aa. Bas paylaşıyor. Oğlum oyna. 7'ye 1 oynamış ya. Ve arkadaşlar ve gördüğünüz gibi arkadaşlar 500 22.500 23.000 yapacağım ben yani ya. Evet arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi alalım. 200 altınımızı ve pardon, çok pardon. Bir dakika. Şu anda onun haberi yok. O videoda olduğunda. Şey de kapalı, yazmayı da kapalı. Gördüğünüz gibi. Aa, bir dakika arkadaşlar. Neyse. Bye. Bye.